Kanada'dan gelmişler abi.
Bunlar mı hediyeler?
Ferhan.
Yakın lan.
Kayıttayız.
Kameramanlar haydi gelsenize. Siz ne iş yaparsınız orada?
Nasıl yani? Beleş?
Güle güle.
Sen şöyle gel.
Fotoğraf falan çekilmiyor mu?
Ben arabayı alayım gideyim.
Çekiyor Ferhan.
Ben kamera kayıttayım.
Abi bu ne bayramlaşma gibi şeker mi?
Şey yapabiliyorsun abi.
Şeker mi dağıtıyorsunuz?
Açıp gösterebilirsin de.
Abi. Ana bardaklar gelmiş. Abi ben el öpünce 3 tane istiyorum. Elinize ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Abi 41 mi yaptın lan?
İş yerindeki
Abi işte. Buyurun.
Abi. Abimsin abi.
Bundan sonra bundan içiyoruz.
Güle güle kullan inşallah.
Kulübün ilk hediyesi. Ben bunu saklayacağım. Çerçeveletip duvara asıyorum.
İnşallah.
Zaten diye verdik abi.
Kullandıkça bizi hatırla.
Koskoca Twingo Fan Club şöyle bir bardak yaptıramadı.
İşte Kocaeli Parkı bakın.
Orada duruyor.
Ediz abiye niye söylüyorsun?
Kocaeli Parkı.
Sağlık.
Abi yapıştırıyoruz ön tarafa.
Güle güle kullan inşallah.
Dörtlünün üstüne. Dörtlüyü bundan basıp kaldıracağım böyle.
Plaket alıyorum sanki, öyle heyecanlı.
Böyle bak. Ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ama sende yok muydu?
Ben bunu verdiler bunu kovuyorlar mı? Gidiyoruz mu yani artık?
Ne veriyorlar abi? E neden vermiyorsun?
Kupayı aldık gidiyoruz.
Kardeşim sana da
Yok.
Abi öpmeden vermiyor musun abi?
Abi ağızları sarı bunların ya. Kullanılmış bunlar ya.
Abi öpmeden vermiyor musun abi? Şuraya geç.
kardeşim ayağına sağlık. Güle güle kullan inşallah.
Daha buradayız yani değil mi?
Daha buradayız daha ya. Daha buradayız.
Fazla var mı abi?
Kullandıkça bizi hatırlarsınız inşallah.
Niye 41 yaptın abi? Niye ayrımcı bak? Ayrımcı. Yine ayrımcı, yine ayrımcı.
Benimki kırık mırık çıkar, değiştireyim o zaman.
Kardeşim güle güle kullan inşallah. Arkadaşım bakın yani kırık falan varsa kontrol edin.
Abi teşekkür ederim.
<laughs> Kaldı mı başka? Yok. Ya araç başı, araç sahiplerine birer tane hediyemiz ama ekstra isteyen olursa belli bir ücret karşılığında. <laughs> Kardeşim kendine iyi bak. Güle güle kullan. Sağ ol, teşekkür ederim. Çok mersi. Hatırla. Kaldı mı başka?